Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Uzun süre sonra vlog çekmeye tekrardan devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün eski kaleye döneceğiz arkadaşlar. Çamlık Parkı'na gideceğiz. Calisthenics antrenmanları yapacağız. Yarışmadan sonra çoğu arkadaş soruyor, yeni hedefin ne, bu dönemde ne yapacaksın, off sezonda ne yapacaksın? Bu videoda onlardan bahsedeceğim birazcık. Çok güzel şekilde birincilik elde ettim ve bu yarışmayı da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi ben bu yarışmanın ardından önümüzdeki sene yapılacak olan yarışmalara bakıyordum. Ve Avrupa'da, İtalya'da bu tarz streetlifting, Strength Wars tarzı, yani güç savaşları tarzında bir yarışma varmış. Ve ben de bu yarışmayı gözüme kestirdim açıkçası. Çünkü orada arkadaşlar kategoriler var ve kategorilerin arasında ben mesela benim kategorimde kaç yapabildiklerine baktım. Dips'i düşük, barfix'i düşük. Squat ama çok yüksek. yüz doksan iki yüz bandında falan squat atıyor millet. Benim squat'ım yüz kırk. Neyse, ona çalışırız bu sezondan sonra, sıkıntı yok. Şu an arkadaşlar üç aylık bir off sezondayım. Bu üç aylık sezonda canım ne isterse ondan yapacağım. Bisiklet süreceğim mesela birazdan. Bisikletle Çamlığa gideceğim ve kendi vücut ağırlığımla antrenman yapacağım. Kendi vücut ağırlığımla antrenman yapmanın aslında bir diğer sebebi de definasyon dönemine girme, girmiş olmam. Bu vlogda da benim definasyon sürecinde nasıl antrenman yaptım ve nasıl beslendiğimi göreceksin. Şu an kahve içiyorum arkadaşlar. Günün ilk öğününü yaptım. Siz görmediniz. Basmati pirinç yedim. Bir su bardağı. Hatta e, bir su bardağına birazcık geçiyor. beş tane yumurta ve birazcık da sebze yedim. Şimdi arkadaşlar soracak arkadaşlar için bu kadar fazla karbonhidrat neden tüketiyorsun? Definasyon döneminde ben sadece antrenman öncesi ve antrenman sonrası karbonhidrat tüketiyorum. Onun haricindeki öğünlerimde yüksek protein, sebze, yağ fakat karbonhidrat çok düşük oluyor. Yani bildiğiniz definasyon süreci diyebilirim. Antrenmanlarımızın yüksek tekrar olması, dışarıda antrenman yapmamız. Zaten arkadaşlar şimdi yaz ayında vücudumuzun kuruması ve form tutması çok kolay. Çünkü iki üç gün önce ben oturduğum yerde, yani öğrencilerle ilgilenirken bir kalktım, yani atlet sırılsıklam. Boxer'ım sırılsıklam. Yani mesela yolda metrobüse yürüyorum, sırılsıklam oluyorum. Vücut hızlı şekilde su atıyor, ödem atıyor. Yani bu da ne oluyor? Bizim kilo vermemize, hızlı şekilde form tutmamıza sebebiyet verebilir. Bunların haricinde mesela kardiyovasküler antrenmanlarımı arttırmayı düşünüyorum. Bu arkadaşlar, yani siz izleyen arkadaşlar definasyon dönemine giriyorsanız veya benim gibi yağ yakmak istiyorsanız ben size bu üç aylık serüvende kahvemiz oldu. Soracak arkadaşlar için Starbucks'tan almış olduğum bu çekirdek kahveleri Vestel makinesinde, marka vermek istemiyorum ama neyse. Vestel makinesinde arkadaşlar, çok isterseniz yorumlarda linkini atarım makinenin. Öğütüyorum, demliyorum, bu şekilde içiyorum. Size de tavsiye ederim. Yani dışarıda Nescafe Gold'dur, Nescafe bilmem nedir. O, onlar kahve değil arkadaşlar. Onlar aroma. Her neyse. Şimdi arkadaşlar yağ oranım inanılmaz fazla ya. seksen üç kiloyum. Yağ oranım almış başını gitmiş. Ben arkadaşlar bunlara gelebilecek bir insan değil. Ben calisthenics sporcusuyum. Ben dört yıl boyunca estetik olmak için böyle kendi vücut ağırlığımın e, yağ oranını tamamlayabilmek ve antrenmanlarımda hızlanabilmek için bir kendime kilo belirlemiş. Şimdi bu tarz streetlifting yapınca ve fazla yiyince ama güçlendiriyor şimdi, yani yemeniz lazım ki güçlü olmalısınız. Yağ oranınız da ve su toplama oranınız da bu tarz artıyor. Ben bu dönemde tekrardan kendi eski estetik ozan workout vücuduna ulaşacağım. Ve arkadaşlar bunların haricinde yağ yakım antrenmanlarında ne yaptığımı bilmek istiyorsanız Beon Official sitemize bakabilirsiniz. Yani buradaki yağ yakma antrenmanlarını kullanacağım. O zaman görüşmek üzere. Burada da bir yandan öğrencilerle ilgileniyorum. Şu an burada Tugay'ın programını yazıyorum. Antrenmana gitmeden önce son kez bir online koçluklarla ilgileniyor ve WhatsApp'tan bana yazmış olduğunuz şeylerle ilgileniyorum. Fazla aşağı inmek istemiyorum. Siz de kendinize göre uygun ekipmanlarla program yazılmasını istiyorsanız aşağıdaki linki tıklayabilir ve bilgi alabilirsiniz. Şimdi bisiklet sürme vakti. Evet arkadaşlar, yolumuza başlayalım. Ne haber? Evet, şimdiki istikametimiz bir nokta yedi kilometre boyunca Çamlığa doğru sürmek, antrenman yaptığım yere doğru sürmek. Hava bayağı bir sıcak, o yüzden e, akşam saatlerine doğru çıkmaya çalıştım. Şu an da halen aynı şekilde sıcak. Saat altı. Güneş oldukça parlak. Önümüzde koskocaman bir yokuş var. Hadi bakalım devam. Evet. Yaklaşık beş dakika yokuş sürdükten sonra şu an düzlüğe çıktık. on numara ya. Buradan sonrası çok kolay. on dakika sonra antrenman yerindeyiz. Evet, buradan devam ediyoruz. Aralardan devam. Bugün burası bayağı bir kalabalıkmış. Hop, selamlar. Şimdi yolu yarıladık diyebiliriz. Yani çıktığım ve gittiğim yolda iki tane rampa var. Rampa tırmanıyoruz. Yani giderken yirmi dakikaysa gelirken bir on dakikaya geliyorum. Çünkü bu kadar yokuş çıktık. Bunun gelişi inanılmaz hızlı oluyor. Let's go. Evet. Şu an ikinci rampamıza geldik. Burası benim ilk rampama göre daha az hafif. Yani düz gidiyor en azından. Ama sonuçta bir rampa. Yani yoruyor bayağı bir. Ya normalde bu tarz antrenmanlara bisiklete gitmiyorum. Sadece bacak antrenmanlarımda bisikletle gidiyorum. Onun dışında toplu taşıma kullanıyorum. Mesela üst vücut antrenmanı yapacağım zamanlar kesinlikle bisiklette gitmiyorum. Çünkü bu benim inanılmaz antrenman enerjimi emiyor. Yani böyle bacak günlerinde zaten kendi vücut ağırlığımızla antrenman yapıyoruz. Daha fazla yük bindirebilmek adına ha, bisiklet sürmek inanılmaz iyi geliyor. Evet, şu an Çamlığa geldik. Bayağı yorucu ya. Gerçekten yine çok ter attım. Sonra forma girmemiz hızlı olacak. Şu an bir saniye mekana doğru sürüyorum. Bugün bacak antrenmanımız. İlk hareketimizden başlıyoruz. Buraya bisiklete geldiğimi söylemiştim bacak günlerinde. on tane burpee, on tane squat yapıyoruz ve bunu on set yapıyoruz. Bu sadece bizim başlangıç hareketimiz. Bundan sonra squat'la lunge'ı birleşik yapacağız veya squat check de olabilir o. Ya bu tarz yapmış olduğum antrenmanları artık videonun içerisine dahil edebilirim. Çünkü yarışmam bitti ve sizden gizleyecek, saklayacak bir şeyim de yok. Bu antrenmanları kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Ben şimdi ısındım. Antrenmana başlıyoruz.
Şu anda ilk antrenmanımız bitti. Totalde yüz burpee, yüz squat yaptık. Şimdi arkadaşlar size verebileceğim tüyolar arasında hareketlerden tüyo vereyim açıkçası. Yağ yakmak istiyorsanız, böyle nabzınızı yükseltmek ve terlemek istiyorsanız mutlaka ve mutlaka süper set yapın. Süper setin yanı sıra burpee, işte squat jack, özellikle bu bacak hareketleri sizin nabzınızı ve e, bu pump'ınızı çok arttıracak şeyler arasındadır. Gerçekten süper set yaparken şu an bayağı zorlandığımı fark ettim. yirmi dakika içerisinde yüz burpee ve yüz squat'ı tamamlamışız. Şimdi arkadaşlar yine süper setimiz var. Meraklanmayın, antrenman kısa sürecek. Sadece süper setlerden ibaret. on set, on tane squat jack, on tane de lunge yapacağız. üç dakika dinlenme, sonra bas. Arkadaşlar anlık olarak antrenmanımız bitmiş bulunmaktadır. Şu an bisiklete atlayacağım, eve gideceğim. Ondan sonra oradaki yemiş olduğum şeyleri gösteririm size. Şimdi gelirken ki sürmüş olduğum o yolu on dakika içerisinde fiu bayır aşağı gideceğim. Bir de bu yorgunlukla, bacak antrenmanı yorgunluğuyla o bayırı çıkmam zaten mümkün değil. Çok açım. Şu an eve geldik ve ilk öğünümüzü beraber yapacağız. Bir su bardağı Yasemin pirinci yapacağım. Burada ıslayacağım, tavada yapacağım. Ardından üç yüz gram tavuk ve tavuğun ardından yiyeceğim bir yulaf var. Yulafın üstüne sıcak su, ardından drops, ardından da bir avuç, hatta bir buçuk avuç kuru yemiş atacağım. Belki üstüne meyve doğrayabilirim. Yani bu benim almam gereken tüm kalorileri kapsıyor. Bunların haricinde ben definasyon dönemindeyim diye benim kaslarımdan gitmesin, yağlarımdan gitsin diye kullandığım bazı takviye ürünler var. Bunlar da biliyorsunuz ki HiQ'nun B C A'sı. B C A'nın kaslarınızın protein sentezini ve yenilenme sentezini arttırmasının dışında definasyon döneminde yağlarınızdan gitmesini ve kaslarınızdan gitmemesini sağlıyor. Kaslarınızı çelik yelek gibi koruyor. Dolayısıyla bu dönemde ben B C A'yı e, sürekli kullanmaya çalışıyorum. Günde bir ölçek atıyorum. Zaten efsane bir aroması var. Bu şekildeydi. Drops'lu birlikte yulaf yaptım. Üzerine kuru yemiş attım arkadaşlar. Burada birazcık turşumuz var. O kadar terledik. Antrenmanda bisiklet sürdük. Cart curt. Ve arkadaşlar bahsettiğim B C A da bu. İçerisinde kafein ve taurin yok. Portakal aromalı. Bildiğin portakal ya. Soya soslu tavuğumuz var. üç yüz gram.
Oktay usta mısın be kardeşim? Burada Yasemin, Yasemin pirincimiz hazırlandı. Şimdi birazcık daha suyunun çekmesini bekliyorum. Ardından altını kapatacağım ve bırakacağım. Arkadaşlar kendi öğününü hazırlayan kazanır. Kendi öğününü hazırlayan kilo alır, kilo verir, kas yapar, yağ yakar. Bam! Arkadaşlar bana kocaman bir afiyet olsun. O kadar acıktım ki bu da günümün son öğünü. Gerçekten kahvaltıdan sonra bu öğünü yiyorum ve başka bir şey yemiyorum. Şimdi diyeceksiniz yeme artık Ozan Workout bir şey. Bunların haricinde ne yiyebilirsin ki? Harbiden de öyle. Şu an bir sonraki gündeyiz. Ne yapacağım? Bugün dinlenme günüm. Dün o kadar antrenman bana fazla vurdu. Zaten bu tarz antrenmanları yaptıktan sonra ve düşük kalori alıyorsak recovery'nin sekteye uğraması kadar ve ağrıların yaşanması kadar normal bir şey yok. Şu an ne yapıyorum? B C A içiyorum burada. Edit'e oturacağım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorum like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tişört nasıl? Ozan Workout was the stay fit.